Gene Peygamberimiz buyuruyor. Yedi kişi vardır. La yanzurullahu ileyhim yevmel kıyame. Kıyamet gününde Allah onlara rahmet nazarıyla, lütuf nazarıyla bakmaz. Onlardan yüz çevirir. Ve la yüzekkihim. Onları temize çıkarmaz. Ve la yecma'hum. Evet, yecma'hum mal alimi, alimin. Evet, e, yani onları güzel insanlarla beraber bulundurmaz. Evet, bulundurmaz. Kimdir onlar? Yudhilühüm e, evet, ennara. Onları cehenneme dahil eder. Evet, e, yani Allah meleklerine emreder. Bunları cehenneme sokun der. Evvelet dahiline. İlk girenlerle beraber bu adamları cehenneme sokun der. Bu yedi kişi, yedi insan sınıfından olan kimseler cehenneme ilk girenlerle der. İlla en yetûbü, ancak tevbe, tevbe ederlerse, bu sayacağımız kötü ahlaklarını bırakırlarsa ve Allah'a tevbe ederler, ağlarlar, yalvarır, yakarırlarsa o hariç. İlla en yetûbü, illa en yetûbü üç defa söylüyor. Tevbe ederlerse hariç, tövbe ederse, tevbe ederlerse hariç, tevbe ederlerse hariç. Ama tevbe etmezlerse şu yedi kişiyi Allah rahmet nazarıyla bakmaz. Cehenneme ilk girenlerle melekleri bunları da sokun der. Sokun der. Evet, öyle söylüyor Peygamberimiz. Femen tâbe tâballahu aleyhi. Ama tevbe eder de, yani pişmanlık duyarak bir daha kesin işlemeyeceğim, bu yaptığımdan son derece pişmanım diyerekten bir daha bakmamak kararıyla, kesin kararıyla tevbe ederse Allah da tevbelerini kabul eder. Bunların rahmet nazarıyla onlara bakar, yine onu lütfuna erdirir. Evet. Evet. <clears throat> Ve cezalandırmaz, cehenneme sokmaz. Nedir onlar? Evet efendim. Şimdi ben hadis okuyorum. Müminlere duyuruyorum. Evet. Müminlere duyuruyorum efendim. Ennâkihu yedehu. Evet efendim. otuz bir çekmek. Evet. otuz bir çekmek. Eliyle cinsel aletini oynamak suretiyle menisini akıtmak. Evet. Evet böyle. Ennâkihu biyedi. Ennâkihu yedehu. Eliyle, eliyle böyle yapmak. Evet, e, haramdır. Evet, haramdır. Ve Peygamberimiz de cehenneme ilk girenlerden tövbe etmezse cehenneme ilk girenlerden, evet, evet. Öyle diyor güzel Peygamberimiz. otuz bir çekmek, evet, eliyle oynayaraktan menisini boşaltmak haramdır. Evet, haramdır ve böyle ilk cehenneme tevbe etmezlerse ilk giren cehenneme girenlerle e, girecek. Evet, girecek. Evet. Evet.
Böyle. Vel failu vel mef'ul bih. Evet. Homoseksüellik yapanlar. Evet. Allah kadını yaratmış, erkeği yaratmış, nikah emretmiş. Bunlar evlenecekler. İnsan nasıl devam edecek? Evet. Evlenmek peygamberin vazgeçilmez sünnetidir. Zina yapan kimsenin evlenmesi farzdır. Zina şüphesi varsa vaciptir. Zina şüphesi olmasa bile, son derece sağlam olsa bile evlenmek sünnet-i müekkededir. Vacip ayarında sünnettir. Evlenmemek hiç iyi değildir. Evlenmek lazım. Evet, e, burada da işte diyor ki e, hadis-i şerifte e, e, böyle kadınla evlenmiyor ve erkeklerle cinsel ilişki kuruyor. Evet, cinsel ilişki kuruyor, homoseksüellik yapıyor. Ve bunu Allah ilk cehenneme girenlerden yapacak. Bu Allah'a inandım dese bile bundan tevbe etmemiş ölmüş. Tevbe etmemiş ölmüş. Cehenneme ilk girenlerle cehenneme sokacak. Tevbe ederse bariş, tevbe ederse hariç. Vel fail mel mef'ul, hem yapan hem yaptıranı diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Davud Tirmizi'de Abdullah bin Abbas'tan femen vecettumuhu ya'melu amele kavmi Lut'in faktulul faile vel mef'ul. Evet, Peygamberimiz hadis-i şerifin birisinde böyle erkek, iki erkek birbirini biri yapıyor, biri kendini yaptırıyorsa fail mef'ulü yapanı da yaptıranı da gördüğünüz zaman öldürün diyor. Faili de mef'ulü de öldürün diyor. Bir hadis böyle efendim. Bir evet, biliyorsunuz e, Lut kavmi bunun, bunun yüzünden battı. Batış sebebidir. E, her zaman anlatıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de bin dokuz yüz otuz altıda devletin bastırdığı, hep misal veriyorum. Devletin bastırdığı Hak Dini Kur'an Dili Elmalı Hazir Hoca'nın tefsirine bakın efendim. Ve Allah Lut kavmini batırmış. Sebebi onlar erkek erkeğe böyle kadınlarla evlenmezlermiş. Erkek erkeğe e, birbirlerini düzerlermiş. Cinsel ilişki kurarlarmış. E, ve e, onu batırması için Cebrail Aleyhisselam göndermiş. Hep anlatıyorum. E, Cebrail Aleyhisselam gittiği zaman bakmış ki geceleğinmiş. seksen bin kişi o zaman onun batırmaya gittiğinde teheccüd namazı kılıyor. Teheccüd namazı farz değil. Bak, yatsı namazı farz, sabah namazı farz. Ama yatsıyı kıldıktan sonra yatıyor. Allah için kalkıyor, uykusunu bozuyor gece. Herkes uyurken teheccüd namazı bu. İki rekatı dünyada, dünyadakiler kıymetlidir. Evet.
Büyük adamlar hep bu sayede. İmam-ı Azam elli beş sene uyumamış. Benim Ömer Nasuhi Bilmen de sabaha kadar uyumazdı. Benim hocamdı. Benim hocam da keza Mehmet Zahid Efendi sabaha kadar uyumazdı. Ben bunu gördüm, şey ettim. Yani büyük adamlar bu teheccüd için sabaha kadar uyumamak suretiyle kazandılar. Öyle kıymetli, farz değil ama öyle kıymetli. İşte seksen bin kişi teheccüd kılıyor. Görmüş Cenab-ı Hakk'a, Ya Rabbi, Ya Rabbi sen öldür dedin, yere batır dedin. Kavmin seksen bin kişisi teheccüd namazı hüngür hüngür namaz ağlayarak namaz. Batır onları. Onlar bu homoseksüellik yapanlara, faillik mefullük yapanlara e, engel olmadılar. Bunu önlemek için hiç gayret etmediler. Beni sokmayan yılan bin yaşasın dediler. Onların namazlarını kabul etmiyorum. Bunları da batır diye, evet bunları da batır diye, evet biz de böyle Allah'ın haramlarına karşı elimizden geldiği kadar önlemeye çalışacağız. Hep söylüyorum, hocalara farz, anaya babaya evlatlarına karşı farz, diğer kimseler söylemek ümmet-i Muhammed olmanın şartı, başka konuşmalarda söylüyorum. Evet efendim, böyle diyor Peygamberimiz, homoseksüellik yapanların yapanı da yaptığını gördüğümüzü öldürün diyor hadis-i şerifi okudum efendim. Evet. E, Lut kavmi de bundan dolayı batmış. Bugün Avrupa'da, Amerika'da homoseksüellik yasal, kanuni. Evet, onun için batacaklar. Evet, Avrupa'da batacak, Amerika'da batacak. Şu anda ekonomiler çok bozuk. Kadınlar çocuk yapmıyor. Ben Amerika'da çok bulundum. Amerika'da bulundum, Avrupa'da çok bulundum. Ee, gördüğünüz gibi değil. Ekonomileri bozuk, şeyleri bozuk. Batacaklar, batacaklar. Evet, batma sebebidir homoseksüellik yapmak. Aman biz ona müsaade etmeyelim, onlara bakaraktan biz kesinlikle böyle adamları e, elimizden geldiği kadar yollarından döndürelim. Evet, fail mef'ul, homoseksüellik yapanlara, e, homoseksüellik yapanlara e, evet öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, e, Allah rahmet nazarıyla bakmaz, onları temize çıkarmaz ve ilk cehenneme gireceklerle beraber cehenneme sokar. Fail mef'ul, fail mef'ul. Tevbe ederlerse başka diyor. Evet, fail, evet efendim. Bu buna çok önemli. Evet, e, evet. Hatta e, bu konuda fail mef'ulü öldürün hadisini başka şeylerden Abdullah İbn Abbas'tan, evet, e, fail mef'ul öyle diyen var. Evet, Ve mesela Ebu Bekir'den rivayet, ev yıkılır, evin yıkıntısı altında bırakılır bunlar. Gene Abdullah bin Abbas'tan e, şeyin binanın en üst katından aşağıya atılır. Evet, arkasından da taşla taşlanır. Evet, e, evet, taşla taşlanır. Lut kavmi de yerin dibine batmıştır. Böyle üstüne taşlar yığılmıştır. Aynı şey bunlara da yapılır. Evet, e, Allah-u Teala'nın emriyle bu yasak kılınmıştır. Kesinlikle bunu hoş göremeyiz. Bunu önlemeye çalışmalıyız. Memleketimiz batmasın, işlerimiz kötüye gitmesin. Evet. Ve Kur'an-ı Kerim'de zaten e, Hicr suresinde ve emtarna aleyhim kel hicareti min siccil. Evet, böyle ayet var. Taş yağdırdık, yerin dibine batırdık. Evet, e, böyle kesinlikle kesinlikle çok kötü bir iş. Buna asla cevaz vermeyelim. Evet, asla cevap cevaz vermeyelim. Ve Peygamberimizin cehennemle ilk girenlere gözü lanet ettiği, rahmetle bakmayacaklarından birisi, birisi de bu fail mef'ul, birisi de müdmünül hamr. Efendim ben Peygamberimizin hadislerini okuyorum. Siz Müslüman kardeşlerimize duyuruyorum. İçkiye idmanlı, yani şarap içmeden duramam hocam. Aman her şeyi söyle bana ama şarabıma engel olma. Ben ondan vazgeçemem. Ona çok şeyim diye her gün mutlaka efendim bana böyle telefondan geliyor. Ben çok hayırlar yapıyorum. Kimseye zararım yok. Çalıbela okutuyorum. Camiye hastane yaptırıyorum. Ama akşamları beş altı kadeh atıyorum. Hocam haram olmaz değil mi? Bu adam Müslüman olmaz, haram olmaz dedi demedi. Ama bunu yapsa da haram olmaz değil mi demese büyük günah işte, işte böyle bir şey. Evet, ilk giren cehennemde günahı kanına yanar. Evet, şimdi e, şarap içmeden duramıyorum. İşte Peygamberin hadisini söylüyorum. Şarap içmeden duramam. Israrlı şarap içmede, içki içmeye. Bunu da ilk cehenneme girenlerle beraber sokacak. Onları rahmet nazarıyla bakmayacak Allah. Ve, ve daribu ebeveyhi hatta yestav yestavse. Evet, e, yevtevse. Evet, anasını babasını dövüyor. Ya, imdat diye bağırıyor anası babası. Öyle ben böyle e, adam gördüm efendim. Anasını dövdü, sokakta öldü, köpekler yedi, leşini görenler aldı geldi. Evet, öyle bir rezil oldu, sokakta <laughs> öldü. Kim tabi köpekler yedi leşini. Öyle gömdüler, köpeklerin yemiş vaziyette. Evet efendim, böyle anasını babasını dövene, dövene Allah rahmet nazarıyla bakmaz. Cehenneme ilk girenlerle şey der, anasını babasını zulmedenlere, dövenlere imdat diye bağırıyor. Öyle bir şey etmiş, e, sıkıştırmış. Evet, Adam vel müezzi vel müzi ciranehu. Evet, ben hatta yelanuhu. Evet, ben burada metin okuyorum efendim. Ağzından, Peygamberin mübarek ağzından çıkanları. Komşusunu eziyet ediyor. Komşusunu eziyet ediyor. Eziyet nasıl olur? Evet, onun rahatını giderecek şekilde durmadan gürültü yapıyor. Durmadan bahçesine giriyor, evine giriyor. Efendim, yani eziyet ettiği, ettiği şeyler. Komşusunu eziyet ediyor. Evet, buna, bunu da cehenneme ilk girenlerle sokacak, komşusuna ilk giren. Evet, şimdi e, Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a validemizden Buhari'de nakleden hadisi söylüyorum. Mâzâle Cibrilu yusini bilcar hatta zanentu ennehu seyüverrisuhu. Evet, evet. Peygamberimiz buyuruyor. Cebrail bana komşu, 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 komşu diye komşu hakkında o kadar şeyde bulundu ki, vasiyette bulundu ki, tavsiyede bulundu ki, neredeyse komşuyu komşuya mirasçı yapacak zannettim. Evet, öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta zanentü, zannettim ki ennehu seyüverrisü, komşu komşu mirasını da alır diyecek zannettim. O kadar komşuyu komşuyla bahsetti. Komşu komşuyu eziyet ederse, ona onu rahatsız ederse, zulmederse, evet, cehenneme ilk gireceklerdendir. E, cehenneme ilk gireceklerdendir. E, Allah onlara rahmet nazarıyla bakmayacaktır. Evet, e, ve e, tevbe ederse tabii kurtulacak ama aksi halde ilk cehenneme ilk girenlerle onu cehenneme sokacaktır. Evet, öyle diyor güzel pey- Peygamberimiz. Evet. Şimdi kitaptan okuyorum efendim. Komşu, komşu kafir olsa da böyledir. İbadetine düşkün olsa da böyledir. İbadet, Müslüman ama haram da işliyor. Olsa da böyledir. Olsa da böyledir. Evet efendim. Zina etmiş olsa da böyledir. Evet, zina etse bile, garip olsa da böyle böyledir. Yani komşu komşuya, komşu komşuya iyi davranacak, onu eziyet etmeyecek, aziyet, e, eziyet etmeyecek. E, böyle komşu eziyet, komşu eziyet ederse cehenneme ilk girenlerden olur. Evet, ilk girenlerden olur. Evet, ve nakihu e, halile tecarihi, komşunun komşunun karısıyla zina ediyor. Komşu komşuyla çok yakın, samimi gidip geliyorlar, yardımlaşıyorlar derken işi kötüye bağlamış. Evet, e, komşunun karısıyla zina ediyor. Evet, e, zina büyük günahların en büyüklerindendir. E, evet, Böyle komşu karısı zina eden de cehenneme ilk girenlerden olacak. Yani onlara zulmetmiyor başka şekilde, rahatsız etmiyor ama komşunun karısıyla zina etmiş adam. Evet, bu da cehenneme ilk gireceklerdendir diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Böylece komşuların birbirine nasıl davranması gerektiğini aman dikkat edelim. Aman dikkat edelim. Gürültü yaparaktan başka şekillerde, başka şekillerde, şekillerle komşularımıza eziyet etmeyelim, zulmetmeyelim, onlara kötülük yapmayalım. Aksi halde işte görüyorsunuz, Allah onlara rahmet nazarıyla bakmayacak. Cehenneme ilk girenlerle beraber onları cehenneme sokacak. Tevbe ederlerse hariç, tevbe ederlerse hariç diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aman komşulara izzet etmeyelim, iyi davranalım. Evet, bu hadisi de e, Arafe, e, Hasan bin Arafe Hazreti Enes'ten nakletmiş. Seb'un, evet, yedi iş vardır. Yecri lil ad, yeczi yücze lil arb, evet, lil abd ecruhunne ba'de mevtihi. Evet, yücza lil abdi ecruhunne ba'de mevtihi ve ve fi kabrihi. Yedi tane güzel iş vardır. Kul öldükten sonra, Müslüman kul, mümin kul öldükten sonra da, ölümünden sonra da kabrinde onun e, e, mükafatlandırır. Evet, mükafatlandırır. Şey, karşılığını görür. Nedir onlar? Kabrinde öldükten. Men alleme ilmen, evet, başkasına ilim öğreten, evet, başkasına ilim öğretmiş, kitap yazmış, faydalı ilim, insanların yaşayışı, düzeni vesaire konusunda e, ilim yazmış, kitabı yazmış, böyle meşhur olmak için değil, insanlara ilme hizmet etmek için, rızayı bari için böyle ilim, talebe yetiştirmiş, talebe yetiştirmiş, ilim öğretmiş. Evkera, evet, nehran, evet, ya da <laughs> ya da şimdi tabii Peygamberimiz zamanında taz, taz, tazikli su yoktu. E, belediyelerdeki tazikli su yoktu. Çölde, evet, çöldeydi. Evet, böyle e, insanlar içsin diye başka yerden su getirmiş adam. Evet, bu memleketin suyu yok diye başka yerden su getirmiş, nehir akıtmış. Evet, su şimdi de tabii Su çıkarmış, tatlı su çıkarmış, insanların su derdini gidermiş. Aha bu adam, bu adam öldükten sonra da su hayrı yapmış. Kabrindeyken de ecri sevabı arkasından gider. Gider. Evet. Evet. Kabrinde de sevabı, ilim öğreten de böyledir. Böyle insanlara, insan susuzluğunu giderecek, yani sadece içmek için değil, bahçelerini sulamak vesaire vesaire yapmak için de su arığı kazmış, nehir, kanal açmış. Ev hafira bi'ren ya da e, ne, akarsu yok, kuyu kazmış. Bizim oralarda eskiden bu hadisler uygulanıyordu. Tarlalarda kuyular vardı yol kenarlarında. Kuyu kazmış. Ev kuyu kazmış ki gelen geçsen yolcu içsin diye. Ev varese nahlen ya da hurma ağacı, meyve ağacı dikmiş. Gelen geçen yesin, faydalansın diye. Evet, adamın arazisi yok, arsası yok. Ee, ama orada oturuyor işi dolayısıyla vesaire vesaire, tahsil dolayısıyla e, arazisi yok, bahçesi yok ki ağaç diksin, fidan yetiştirsin. Ağaç yok, meyve ağacı yok. Aha böyle sen de devlet arazisine, amma arazisine meyve ağacı dikmişsin. Gelen geçen insanlar, müminler yesin diye veya yol kenarındaki arsanın kenarında ağaç dikmişsin, meyve ağacı ki gelen geçen yesin diye. Aha böyle meyve ağacı dikmiş olanlar, meyve ağacı dikmiş olanlar e, bu kimse öldükten sonra da sadaka-i cariye derler buna. Sevabı kabrindeyken arkasından gider. Ev tereke veleden salihan yestağfiru lehu ba'de mevtihi. Öyle evlat yetiştirmiş ki, öyle evlat yetiştirmiş ki e, adam ölüp gidiyor fakat insanlara dinin, imanını öğretiyor. Güzelliği, doğruyu öğretiyor. E, aç kalmayacak ekmek veriyor. Evet, e, fakirleri doyuruyor. Böyle iyilik yapıyor insanlara. Ve herkes diyor ki Allah bunun babasına rahmet eylesin. Evet, böyle bir evlat yetiştiren, böyle bir evlat yetiştiren kimsenin hayrı öldükten sonra da devam eder. Devam eder. Şimdi e, dini metinlerdeki şey kayıtları arz ediyorum. Perşembe, per, pazartesi, perşembe günleri bizim yaptıklarımız babamıza, anamıza, dedemize, amcamıza, akrabamıza bildirilir diyor Peygamberimiz. Onlar tabii bunları öğrenince eğer güzel iş yapmışsak sevinirler.
Ama günah işlemişsek, zararlı işler yapmışsak üzülürler. Bunu da size haber veriyorum. Evet, ey evlatlar, atalarımıza güzel işler yaparım da rahmet okutalım. Herkes helal olsun bunun babasına desin. Allah onun babasına anasına rahmet eylesin. Ne güzel insan yetiştirmişler desin. Öyle, öyle bir evlat olalım. Ey babalar, biz de işte böyle evlat yetiştirelim ki öldükten sonra da hayrımız devam etsin. Evet. Evet. Peygamberimiz buyuruyor ki İzâ mâte İbnü Adem inkata'a ameluhu. İnsanoğlu öldüğü zaman ameli kesilir. Şimdi böyle iyilik yaparsan sağ melek yazıyor. Kötülük yapan sol melek yazıyor. Dünyadayken hep böyle iyilikler güzel yazılıyor. İnsanoğlu böyle öldüğü zaman ameli kesilir. İlla min selas. Evet, sevap yazılmaz. Üç kişiden bu sevap kesilmez. Evet, e, burada işte e, sadaka-i cariye işleyen, işte ağaç dikmek, ilim adamı yetiştirmek, su indirmek, hastane, cami yaptırmak, böyle devamlı, iyiliği devamlı olan, bunlar işte bu birisi bu sadaka-i cariye işleyenler, evet, sadaka-i cariye işleyenler, bunu burada bu hadiste de sayıyor bunu. Bu hadise göre de böyle biz e, iyi insan yetiştirelim, iyi insan yetiştirelim, e, insanlara faydalı olacak kitaplar, ilim e, kitaplar yazalım. Böyle cami yapalım, okul yapalım, hastane yapalım, su indirelim, yol yapalım, köprü yapalım. Böyle buna sadaka-i cariye denir. Bunlar öldükten sonra da sevabı arkadan gider diyor güzel Peygamberimiz. Bu hadis-i şerifi de e, Enes Hazretlerinden naklemişler. Evet, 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 evet.